Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Engin Karahasan, bir dövme sanatçısıyım. Bugün sizlere dövme bakımını ve dövme bakımı yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiğini tek tek anlatacağım. O zaman videomuz başlasın. Biz stüdyomuzda dövme sonrası iki türlü bakım hizmeti sunuyoruz. Ya beş gün su geçirmez koruyucu bant yapıştırıyoruz dövmenin üstüne ya da streç film sarıp sonrasında dövme bakımına başlanıyor. Ama son zamanlarda ben koruyucu bant kullanmıyorum çünkü dövmeye zarar verdiğini düşünmeye başladım. Bunun da sebebi koruyucu bant çok fazla kuvvetli olduğundan dolayı müşterimiz ister istemez bandı sökerken dövmeye zarar verdiğini gözlemledim ve renginin solmasına sebep oldu bu. Bundan dolayı sadece streç film sarıp sonrasında dövme bakımını yaptırıyorum müşterime. Ama iki hizmeti de burada veriyorum. İsterseniz streç filmle dövme bakımı nasıl yapılır bunu anlatayım. Sonrasında koruyucu bantla dövme bakımı nasıl yapılır bunu da detaylı şekilde anlatayım ki iki türlü bakımı da bilin ve ona göre dövmenize bakın. Ve dövme bittikten sonra oraya streç film sarıyoruz. Bunu yaklaşık bir saat sonra çıkarmanızı isteyeceğiz. Bu zaman zarfı içinde orası su toplayabilir, mürekkep dağılmış gibi gözükebilir gözünüzde. Pis bir görüntü olabilir yani orada. Endişe etmeyin, korkmayın. Streç filmi çıkardıktan sonra ilk başta öncelikle elinizi güzelce sabunla yıkayın. Sonra oraya içme suyuyla güzelce temizleyin. Ya da bir gece öncesinden kaynatılmış soğutulmuş suyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Sonrasında size önerdiğimiz dövme bakım kremi ile ya da dövmecinizi size önerdiği bakım kremi ile dövmenin üstüne masaj yaparak yavaş yavaş sürün. Ve burada en önemli olay arkadaşlar, krem öncesi kesinlikle muhakkak elinizi güzelce sabunlu suyla yıkayın. Sonrasında krem sürmeye başlayın. Bu dövme bakım kremini günde en az dört beş defa olacak şekilde yüzünüze krem sürer gibi ince bir tabaka şekilde dövmeye masaj yaparak uygulayın. Tabiri caizse yoğurt gibi sürerseniz, kalın bir tabaka sürerseniz dövmeye bu zarar verir arkadaşlar. Her şeyde olduğu gibi dövme bakımında da fazla krem kullanmak zararlıdır. Bu dövmenin rengini soldurabilir. O yüzden bu kısma dikkat edin. Bu dövme bakım kremini ortalama iki hafta boyunca uygulayacağız. Yani sizin iki hafta boyunca en yakın dostunuz, en yakın arkadaşınız dövme bakım kremi olması lazım. O kremi hiçbir zaman yanınızdan ayırmayın. Yani bir tane sabah sürüm, bir tane akşam sürüm yaparsanız dövmenize zarar verirsiniz. Rengi solar ve dövmeniz istediğiniz gibi çıkmaz. O yüzden kremi aksatmadan sürün. Biz burada genelde ilk üç gün çok önemseriz. İlk üç gün duşa girerken de dövmenizin üstüne kalın tabaka vazelin uygulamanız lazım. O şekilde duş alırsanız dövmeye hiçbir şekilde zarar vermezsiniz. Ama genel olarak da dövmeyi yaptığımız gün biraz sudan koruyun, duş almayın deriz. Ama yine mecbur kalırsanız duş alabilirsiniz. Tabii ki dövme üstüne kalın tabaka vazelin kullandığınız sürece.
Dövmemiz iyileşme aşamasına girdi yavaş yavaş. Bir hafta sonra dövmede kaşıntı hissi olacaktır. Dövmede kabuklanma olacaktır. Büyük bir dövme olursa zaten bu kabuklanmayı daha çok görürsünüz. Ufak minimalist dövmelerde kabuklanma çok fazla olmaz. Farz edelim kabuklanma oldu. Kesinlikle kabukları siz soymayın. Krem sürdükçe zaten o kabuklar kendi kendine dökülecektir ufak ufak. Sizi rahatsız edecek şekilde kaşıntı hissi olursa da kesinlikle kaşımayın arkadaşlar. Kaşınan bölgeye iki üç kere bu şekilde vurun. O kaşıntı hissi gider ve siz daha rahat şekilde hareket edersiniz. Yani ortalama iki haftalık bir dövme bakımı olacak. Bunlara dikkat ederseniz çok temiz şekilde dövmeniz iyileşir. Eğer benim müşterimseniz, bu videoyu siz izliyorsanız muhakkak benim dediklerimin dışında herhangi bir şey yapmayın. Şimdi size koruyucu bant uyguladıktan sonra dövme bakımı nasıl yapılması lazım bunları size detaylı anlatacağım. Ve en sonda kesinlikle yapmamız gereken bilgileri vereceğim dövme bakımı sırasında. Ama öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz bana abone olup destek olursanız çok sevinirim. Bu tarz bilgilendirici videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlarda buluşalım. Neyse arkadaşlar, şimdi koruyucu bandı yapıştırdıktan sonra biz minimum üç gün, maksimum beş gün orada kalmasını istiyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken olay bandı çıkartırken ılık su altında çıkarmanız. Ilık su altında bandı esneterek yavaş yavaş çekerseniz tertemiz şekilde çıkar. Ve yapışkanlık hissi olacaktır orada banttan dolayı. Bu yapışkanlık hissinin gitmesi için de bir defaya mahsus antibakteriyel sabunla güzelce köpükleyip yıkayabilirsiniz. Sonrasında krem bakımına başlayın. Eğer kuru kuru çekip bandı çıkartırsanız dövme bu zarar verir. Yani dövmenin bir parçasını <laughs> kapatabilir, rengini soldurabilir. Bundan sonraki bakım süreci az önce anlattıklarımla birebir aynı şeyler. Yani iki hafta boyunca günde dört beş defa krem sürmeniz lazım. Az önce söylemeyi unutmuştum. Dikkat etmeniz gereken bir durum daha var. İlk bir hafta bu önemli. Sabahtan akşam krem, krem kullanıyoruz ve hep devamlı orada aynı krem oluyor ve ister istemez belki oraya pislik de gelebilir, toz da gelebilir. Bunun önüne geçmek için de ilk bir hafta her akşam temiz içme suyuyla artık kremi temizleyin. Peçeteyle kurulayın ve yeni bir kreme başlayın. Bu şekilde işlem yaparsanız kreminizi her zaman daha temiz şekilde uygulamış olursunuz ve dövmeniz daha temiz şekilde iyileşecektir. Ve yavaş yavaş sona doğru geldik. Dövme bakımı sırasında kesinlikle yapmamız gereken bazı durumlar var. Eğer bunları da yapmazsanız dövmeniz çok iyi şekilde iyileşecektir. Birincisi, yaz ayları içinde dövme yaptırdıysanız eğer ilk bir ay denize, havuza girmemeniz lazım. İkincisi, krem sürme zamanı boyunca güneşten uzak durun. Eğer koruyucu bant uygulandıysa size, koruyucu bant varken güneşten bir hafta boyunca uzak durun arkadaşlar. Yoksa güneş yanığı olabilirsiniz. Sonra bir ay boyunca güneş yanığı gitsin diye beklersiniz. Üçüncüsü, dövme bakım kremi olarak vazelin uygulamayın. Vazelin hiçbir faydası yok dövme bakım kremi olarak. Buraya müşterim geliyor. Eski dövmecisi ona vazelin kullanmasını söylemiş ve ısrarla da vazelin kullanmak istediğini söylüyorlar. Vazelin hiçbir faydası yok arkadaşlar. Vazelin sadece duşa girerken kalın tabak şekilde dövmenin üstüne sürün. Dördüncüsü, az önce söylediklerim geçerli. Dövmeniz kaşınırsa kaşımayın, kabuklanma olursa kabuklarını soymayın kesinlikle. Kendi kendine krem sürdükçe dökülecektir onlar. Ve son olarak Çok fazla yorum yapan arkadaşlarınızı dinlemeyin. Çünkü genelde hiçbir dövmesi olmayan insanlar, dövmeyle alakası olmayan insanlar size durmadan bir şey söyler. Yok bunu böyle yap, yok bunu şöyle yap, yok bunu böyle dedi, yok benim arkadaşım yaptı böyle oldu. Bunlara kulak asmayın arkadaşlar. Kısaca çok fazla boş konuşan arkadaşlarınızı dinlemeyin. Ben size ne söylediysem burada onları uygulayın arkadaşlar. Ya da dövmecinin size ne söylediyse onları yapın. Bu söylediklerimizi yaparsanız dövmeniz çok iyi şekilde iyileşecektir. Aklınıza takılan başka sorular varsa, benim söylemeyi unuttuğum şeyler varsa onları da yorum olarak yazarsanız size en kısa sürede dönüş yapacağım. Ve bir videonun daha sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.